Bütün modeller yani dünya üzerinde.
Gidemiyoruz. Koordinatörlerimiz, grafik tasarımcılar, hepimiz buradayız. Uzlaşma temasıyla başlamıştık bu sürece. Vermek adına bazen büyük eylemlerden ziyade bir lansman gerçekleştirdik ve sizlerin de açık çağrıya yapılmış olan katkılarıyla sürecinde değişip dönüşecek, masalar yer değiştirecek.
Yavaş yavaş ben de size bunu biraz sonra.
İyi Tasarım İzmir 9 yıldır süren bir tasarım programı. Tasarımı kentte bir gündem haline getirmek, İzmir'in tasarım şehri yönüne vurgu yapmak ve onu geliştirmek İyi Tasarım İzmir'in önemli amaçlarından biri. Hem konuşmaların olduğu, hem atölyeler aracılığıyla bir okul gibi birlikte üretimlerin olduğu, hem de etkileşimli sergilemelerin, yarışmaların, çeşitli formattaki etkinliklerin olduğu bir etkinlik alanı. Bu yılın teması diyalog. Tasarım etrafında söz söylemek isteyen her aktörün buluşma noktası burası. Atlas Pavyonu'nun içerisinde etkileşime çok açık yerleştirmeler, sergilemeler var. Örneğin bir oyun alanımız var. Oyun tasarımı üzerine oldukça, oldukça tecrübeli dünyadan ekiplerin bizlere ilettikleri oyunlarını burada deneyimleme fırsatı buluyorsunuz. İyi Tasarım Radyo bu yıl ilk kez kurgulanan bir program. Orada da canlı performanslar ve konuşmalar olacak. Bütün bunların yanında diyalog temasını besleyen, onunla güçlenen çeşitli sergilemeler var. Atölyelerimiz var. Bir de söyleşi programımız var. Instagram hesabımızdan ve web sitemizden bütün atölye programına ulaşıp başvurularınızı kolay bir form üzerinden yapmanız mümkün. İyi Tasarım İzmir'in en önemli özelliklerinden biri birlikte üretime alan açması. Açılış etkinliğimizde aslında buradaki sergilemenin tamamını görmüyorsunuz. Çünkü atölye Programında 1-17 Kasım tarihleri arasında atölyelerde üretimler sürecek ve buradaki sergilemeler atölyelerin çıktılarıyla tamamlanacak ve 15 Kasım'daki kapanış etkinliğimizde serginin tamamlanmış halini göreceksiniz. Ayrıca tüm süreci, etkinlik sürecini değerlendirdiğimiz bir buluşma olacak. İyi Tasarım İzmir'in kalbinde hem tarihsel hem kültürel belleğinde önemli bir yer olan bu parkta 17 gün boyunca üretiyor ve bu mekanı her gün şekillendiriyor oluyor. Dolayısıyla burayı mümkün olduğunca sık sık ziyaret etmek ve sonucunu da 15 Kasım'da görmek mümkün.
Dolu dolu bir iyi tasarım haftası. Ama herhalde bana göre en güzel, en çarpıcı bölüm burası. Bizleri böyle farklı bir şekilde bir araya getiren açılış bölümü olmuş. İnanıyorum ki Akdeniz Akademisi ekibinin ve destek veren sanatçı dostlarımızın sizlere sunduğu etkinlikler bu içinde olduğumuz çatışma dolu dünyada diyalog kapısını hepimize aralayacak. Geçen yılki uzlaşmanın ardından bu yıl diyalog çok anlamlı gerçekten. Bu günleri diyalogla atlatacağımıza inanıyorum, bu zor günleri. Güzel sonuçlar getirsin.
İyi bir dünyada yaşıyoruz. Bizler olmasak dünya daha iyi olacak. Sadece insanlardan söz ediyorum ama belki de burada işte o iyi insanı da konuşacağız.
Aslında tasarımcı değilim ama tasarım çalıştayı tasarladım. Bizim çalıştayımız amacımız Foça Özel Çevre Bölgesi'nde de özel bir deniz çayırları var. Fok üretme yeri. Bizim günlük tekne turumuzda herkes gelmek istiyor, görmek istiyor ama biraz ekoloji zarar veriyor. Bu tonoz sistemi tasarlamak için genç tasarımcılar çağırıyoruz. İçerideki video sanat parçası biraz da bir bölgeye bir duygu bağı kurmak için. Önce bu alanın niye önemli olduğunu hissetmek gerekiyor bence. Umut ediyoruz ki deniz koruma uzmanları, tekne tur işletmecilere diyaloga girebilir tasarımcılara. Bir alan için tasarım yaparken mümkün olduğuna kadar bilgi sahibi olsun diye istedik. Zarar vermemek için bir endüstriyel tasarımcıların bir sisteme kurmak gerekiyor. Çapaya attığın zaman da bu deniz çayırları yok oluyor. Bunu engellemek için yeni bir sistem lazım.
Sanatçı değilim, okuyorum aslında. Tıp fakültesinde okuyorum. Hani bir İzmir'de olarak, şehirde yaşayan bir insan olarak takip ediyorum sergileri. Arkadaşlarımla ziyarete geldim. İlgi duyduğum için Sergilere, tasarıma, sanata. Bu tarz etkinlikleri önemli buluyorum. Tasarımların da şehirler için önemli olduğunu düşünüyorum. Toplumlar için önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu etkinliği de çok önemli buluyorum.